Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Eskişehir'den sesleniyorum ve test konuğum olan araç 30 Turbo FSI Audi A3. A3'ün 4. nesile beraberiz. Birinci nesil A3 ilk defa 1996 yılında üretime başlamıştı. 2003 yılında ikinci nesil, 2013 yılında üçüncü nesil, 2020 yılında ise karşınızda görmüş olduğunuz 8Y kodlu dördüncü nesil üretildi. Bu otomobil Almanya ve Çin'de üretiliyor. Tasarımcısı Jakob Hirzel isimli bir abimiz. 5 kapılı hatchback veya 4 kapılı sedan versiyonlar üretiliyor. Volkswagen grubunun MQB Evo platformu üzerine inşa edildi bu otomobil. Golf 8, 4. nesil Leon ve 4. nesil Octavia ile aynı platform. Dünya üzerinde 1 litre turbo 3 silindirli, 1.4 litre, 1.5 litre ve 2 litre turbo 4 silindirli ve 2.5 litre turbo 5 silindirli benzinli motorlarla 2 litrelik 4 silindirli turbo dizel motorla üretildi. 1.5 motorun bir de Avrupa'da satılan CNG'li versiyonu üretildi. Bu otomobilin 1.4 motoru ülkemize gelmedi çünkü 1.4 plug-in hibrit olarak üretiliyordu. 1.4 motorlarında 81 kW'lık elektrikli bir motor ve 13 kWh'lik lityum iyon bir batarya bulunuyordu. Ülkemize gelen bu 1.5 ve 1 litre turbo benzinli motorlarda 48 voltluk bir multi-hibrit desteği bulunuyor. Tabi bununla birlikte değil ama bunun önceki neslinin makyajlı haliyle birlikte adlandırmalar değişti. Eskiden TDI Turbo FSI 1.4 1.0 olarak adlandırılıyordu. Artık 30 Turbo FSI, 35 Turbo FSI, 30 Turbo Dizel gibi adlandırmalar kullanıyor Audi. Tüm model gamına bu adlandırmayı yaydı. 30 Turbo FSI'ler 1 litre motorla geliyor. 35'ler 1.5 litrelik motorla geliyor. Aracın 0.28 rüzgar sürtünme katsayısı var. Bu ciddi ön plana çıkan bir değer. 3 sedan, yeni A3 eski A3 sedana göre karşılaştırıldığında 4 santim daha uzun ve 2 santim daha geniş olan bir otomobil. Eskiden bir müddet plug-in hibrit otomobillere e-tron adını vermişti Audi, fakat bu otomobille birlikte e-tron adını kaldırdı. Çünkü bundaki versiyon plug-in hibrit, elektrikli değil arkadaşlar. Tabii gücü en düşük olan motor bu. Bu 110 beygir, 1.6 dizelleri 116 beygir. Bundan sonrasında 310 beygir ve 400 beygirlik iki güçlü versiyonunda bulunuyor. En güçlü versiyonlar bunlar. 400 beygirlik versiyonda 0-100 3.8 saniye. Şimdi ben geleyim test konuğum olan aracın detaylarına. Bu otomobil A3 sedan 30 Turbo FSI Advanced S-Tronic olarak geçiyor. Advanced donanım paketinin adı, 30 Turbo FSI motorun adı, S-Tronic ise şanzımanın adı arkadaşlar. 3 silindirli bu turbo benzinli motor Volkswagen grubunun diğer otomobillerinde kullandığı motorla aynı. 110 beygir güç ve 200 Nm tork üretiyor. Aracın ağırlığı 1300 kilo civarında ve 425 litre bagaj hacmi bulunuyor. 45 litrelik bir depo kapasitesi bulunan otomobil 7 ileri DSG şanzımanla, yani S-Tronic şanzımanla sıfırdan 100 kilometreye 10.6 saniyede çıkabiliyor arkadaşlar. Bu araç Advanced donanım paketli ama Advanced'in opsiyonlu bir versiyonu. Mesela Advanced olup cam tavan olmayan, daha küçük jantlara sahip olan versiyonları da var. Bu araçta şerit takip, çarpışma önleme ve koltuk ısıtma gibi detaylar da bulunuyor. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Ön tarafta görüyorsunuz full LED aydınlatmalar var. Sinyaller LED yanıyor. Tüm aydınlatmalar tek bir hüzmenin içerisine yerleştirilmiş. Ön park sensörleri bulunuyor ve Altıgen kocaman bir Audi panjuru görüyorsunuz. Yan tarafa geçtiğim zaman burada 18 inçlik kocaman 5 kollu jant ve lastikleri görüyorsunuz. Bunlar bir hayli güzel gözüküyor. Bu arada kaput kısmının üstünde 4 tane çizgi var. Bu arabayı bayağı bir hırçın gösteriyor. Eski nesli daha düz bir kaputa sahipti. Şu ek çizgiler bile aracın duruşunu değiştirmiş. Yana geçtiğimde klasik Audi duruşu bu otomobilde de var ama birazcık farklı çizgiler kullanmış Audi bu otomobilde. Mesela ön çamurluktan kapıya doğru bir çıkıntı, arka çamurluktan kapıya doğru bir çıkıntı ve çizgi bulunuyor. Bu çamurluk kısımlarının biraz daha iri gözükmesine sebep olmuş. Yeni Kore grubu otomobiller bunu çok yapıyor. Audi de bunu yapmış. Yukarıda bir cam tavanı var. Büyük bir cam tavanı. Aslında büyük bir sunroof bu. Yan tarafta cam çerçevelerin etrafı kromla kaplanmış ve dikiz aynalarının üzerinde sinyal lambası var. Onlar da katlanabiliyor. Arkasına geçtiğimde yine full LED aydınlatmalar var. Burada fake egzoz çıkışı gibi duran bir difüzör var. Ama egzoz çıkışı aşağı tarafta ve arka park sensörleri bulunuyor. Plakanın hemen üzerinde dışarıda konumlandırılmış bir geri görüş kamerası görüyorsunuz. Anahtarı bu arada şöyle arkadaşlar. Buradan bagaj kapağını da açmanız mümkün. İki defa bastığınız zaman böyle açılıyor. 425 litrelik bagaj burada. Çok büyük bir bagaj değil bu bagaj ama tabii bu segmentte bu firmanın bagaj alanı ile ilgili bir iddiası da yok. Bagajın içerisi komple halı kaplı. Sol tarafta bir eşya koyma alanı var. Fileli. Onun hemen üzerinde bir 12 volt çıkışı bulunuyor. Panzotun altında bir tane yedek lastik var ve etrafında bir sürü boşluk var. Bagaj kapağının kolları gizlenmiş vaziyette. Arka koltuklarda 60'a 40 oranda yatabiliyor ama dümdüz bir alan maalesef ki oluşmuyor. Bagaj kapağının üzerinde bir avadanlık bulunuyor. Şurada da bir tane tutma yeri ve burada halı kaplama mevcut. Kapı hissiyatı gerçekten güzel. Kapı içleri sert plastik. Şurada krom kaplamalar var. Şu eklentiler AliExpress'ten sonra alınmış. Sonradan alınıp yapılmış. Burada kolum dayayacağım yerler hafif yumuşak. 4 cam tam otomatik. Şurası bir silah kabzesi gibi gerçekten güzel. Kapı içi gözleri de bulunuyor. Altında küçük kaplamalar yer alıyor. İçerisine geçtiğimde 3 tane kafalık görüyorsunuz. Deri koltukların kalitesi bir hayli güzel bu segment için. A4'lerde kullanılan deri koltuklarla aynı desen var. Ortada bir tane kol dayanağı var. İçerisinde iki tane de bardaklık bulunuyor. İçeri geçtiğimde ortada kocaman bir şaft tüneli. Hemen üzerinde iki tane USB Type-C çıkışı ve iki tane havalandırma menfezi görüyorsunuz. Buranın kalitesini çokça fazla beğenmedim. Aracın tavanında 4 tane tutamak bulunuyor. Arka tarafta iki tane de aydınlatma yer alıyor. Bestunların üzerinde airbagler ve emniyet kemeri aydınlatmaları da bulunuyor. Arkadan ön tarafa bakış böyle. Tavan kısmı siyah kaplı geliyor. Antrasit kaplı geliyor daha doğrusu. Tam siyah değil. Ama tabii cam tavanla beraber burası ferahlaşmış. Ben bu tarz otomobillerde siyah kaplama çok sevemiyorum. Araçta diz mesafesi şöyle. Yani şu çıkıntılarla beraber 4 parmak civarında. Baş mesafesi ise şöyle yaklaşık 5 parmak, hatta tam 5 parmak. Benim boyum 1.78. Gelelim öne. Anahtarsız girişin tuşlarını görüyorsun. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var bu otomobilde.
Ön kapılar daha ağır. Kapı içleri burada yumuşak plastik. Şuralar yine yumuşak plastik olarak geliyor. Ayna kapamayı kumandadan yapabiliyorsun. Buradan da yapabiliyorsun. Arka iki cam için ayrı ayrı kilit tuşu bulunuyor. Bagaj kapağı açma tuşu burada da yer alıyor ve dar bir kapı içi gözü mevcut. İçerisine geçtiğimde o rahat koltuklar burada da karşıma çıkıyor. Bu koltukların yanal destekleri oldukça güzel. Sol ön koltuk elektrikli geliyor. Sağ ön koltuk manuel ayarlanıyor. Dört yönlü bel destek ayarı iki tarafta da elektrikli. İçerisine geçtiğimde beni bolca piyano bilekli bir alan karşılıyor arkadaşlar. Solda üstte kocaman bir havalandırma menfezi, etrafı kromla kaplı. Alt tarafta gri kaplamalar, içerisinde duvar gibi piyano bilekler. Onun altında da bir eşya gözü bulunuyor. Direksiyon. Direksiyon 3 kollu. Gerçekten güzel bir Audi direksiyonu bu. Sol tarafta bulunan bu sinyal kolu üzerinden şerit takibi ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik uzun far asistanı da bulunuyor. Alt tarafta da hız sabitleme mevcut. Pedal shift'ler var bu direksiyonda ve gri piyano bilek kaplamalar oldukça güzel gözüküyor. Bu orta tarafta hayalet bir kadran var. Bu kadran güzel. Bunu şöyle iki farklı modda kullanabiliyorsunuz. Sağ taraftaysa otomatik silecek bulunuyor. Ortaya geçtiğimde bakın bu ortada bir tane tek yukarıda havalandırma menfezi var. Diğer iki havalandırma menfezi sağ tarafta yer alıyor. Ortada büyükçe bir ekran var. Bu ekran içerisinde bir geri görüş kamerası var. Burada Bluetooth, telefon, Android Auto, Apple CarPlay, radyo gibi ayarlara erişmeniz mümkün. Mesela şuradan araç ayarlarına girelim. Dokunmatiği de güzel çalışıyor. Audi Drive Select ayarları var. Burada Individual'a tıkladığımız zaman tahrik ve direksiyon ayarı görüyorsunuz. Herhangi bir süspansiyon ayarı bulunmuyor burada. Verimlilik asistanı, klima, ayarlar gibi ve ışık görüş gibi farklı ayarlara erişmeniz mümkün. Dış aydınlatmaları, ambiyans aydınlatmaları buradan ayarlamanız mümkün arkadaşlar. Yağmur sensörünü de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Altına indiğimde dijital çift taraflı bir klima beni karşılıyor ve iki tane koltuk ısıtma bulunuyor. Onun altında bir Drive Select tuşu, bir çekiş kontrol tuşu, bir stop start, dörtlü flaşör, park sensörü off ve kendi kendine park edebilme yardımcısı var arkadaşlar. Burada parktan çıkma, paralel park ve dikey parkı yapabiliyorsunuz. Altına indiğimde şu alanda bir kablosuz şarj var ve iki tane USB Type-C çıkışı bulunuyor. Hemen onun önünde stop start, şurada ses sistemi ayarı var. Bu da sağ taraftaki için oldukça güzel. Burada bir tane joystick şanzıman kolu bulunuyor. Arkasına geçtiğimde burada iki tane bardaklık, bir tane elektromekanik park freni ve bir tane çakmaklık gözüküyor. Onun arkasında deri kaplı bir kol dayanağı var. Bu ileri geri gidebiliyor. Sağ tarafa geçtiğimde kilitli bir torpido gözü var. Bu torpido gözünde aydınlatmada bulunuyor. İçerisi kaplı, oldukça güzel bir torpido gözü. Yukarı çıktığımda ışıklı makyaj aynası, sunroof ayarları ve otomatik kararan iç dikiz aynası beni karşılıyor. A3 1 litre Turbo FSI Advance'in detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. 1 litre turbo motorun 45.000 kilometrelik uzun kullanımı neymiş ve kronik problemleri, burası çok önemli. Neymiş onlara bakalım. Hadi gidelim.
Turgay abi hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuzhan. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş geldim evet Eskişehir'e. Eskişehir güzel vakit geçirdiğimiz bir yerdi ben Kütahya'da yaşarken. Şimdi geliyoruz ama yine arar. İkinci oldu zaten Eskişehir'e geldiğimiz.
Aynen bir ay önce kadar tekrar bir oturduk, bir çay kahve içtik, evet.
Tekrar gelmişti. Şimdi bunun hikayesini dinleyelim. Önce seni tanıyalım. Ne iş yapıyorsun? Sen kimsin? Bir de bu otomobilin şu 45.000 kilometrelik macerasını bir senden dinleyelim.
Öncelikle merhaba Oğuzhan. Bizim bir araç hikayemiz vardı. Biz Eskişehir'in bir ilçesinde Sivrihisar'da ticaretle ilgileniyoruz. Akabinde bunun bir önceki yani bir eski kasa 8V olan kasayı alma niyetindeydim. 35 TFSI. İzmir'de bir görüştük bir arkadaşla. Tam alma arifesindeyken bu araç karşımıza çıktı. İzmir'den boş olarak geri Eskişehir'e geldik. Bu aracı aldık. Şikayetimiz yok. Yaklaşık ben 27 bin de aldım bunu. 45-46 bin olacağız artık bugün yarın. Yani sürekli uzun yol yapıyoruz. Yani Eskişehir'e Sivrihisar'a git gel günlük 120 kilometre sadece gidişimiz var. Yani aynı şekilde de dönüşümüz var. Yakıt için aldık. Arabanın görüntüsü için aldık. Genel bir durum için aldık. Yani İlla ki arabada problemler yaşadık. Bahsettim sana biraz önce.
Evet, ben onları bekliyorum şu an merakla.
<laughs> Ya bu arabalarda kronik bir SOS problemi oluyor. Bu arabayı da aldığımızda vardı. Garantisi olduğu için ben zaten hiç oralı bile olmadım. Hiç problemsiz aldık. Aldıktan yaklaşık 15 gün sonra hem 30 bin bakımı için hem de bu kroniklerin düzeltilmesi için, yani SOS arızasının düzeltilmesi için.
SOS arızası olunca ne oluyor abi?
Ya abi şimdi bu BTK sim kartı Türkiye'de yasaklıyor. Sim kartı yasakladığı için de bu arabalar SOS'ten dolayı uyarı veriyor. Bunun sisteminde ilk etapta eğer arıza vermeden bildiğim kadarıyla yazılımla çözebiliyorlar. Çözemezlerse direkt buradaki SOS panelinin değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak bizim aracımızda SOS panelinin değişmesiyle çözümü bulamadı servis. Bana da o sırada bunun 35 TFSI'nin ikamesini vermişlerdi. Ben bayağı artık 40 gün falan arabayla gezdim.
Bak bura bir detay. Mesela premium markalarda yani bu otomobil Audi'nin premium bir otomobil gibi değerlendirilemeyebilir. Yani Golf'ün biraz daha iyisi. Böyle değerlendirilir ama şöyle premium markaların da bazı avantajları var.
Kesinlikle.
Mesela servise gittiğin zaman karşılanman, aracına bakım şekilleri. Yani bunu mesela sen servise sokunca silecek sofistikelerinin yönünü bile ayarlayıp verirler. Premiumlar böyle. Burada bir detay var. Senin arabanın aynısının 1.5'ini yani 35 turbo FSI'ni sana 40-45 gün ikame araç olarak vermiş firma.
Tabii sorgusuz sualsiz araba çözülene kadar bana aracı verdiler.
Hı hı. Ben Nissan'dan alamamıştım mesela.
Biz hiç şey yapmadılar yani. Maillerinde araba vardı o günde. Biraz artık şansımıza mı oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Bir de benim aracın çözüm süresi uzun olduğu için direkt ikame aracı verdiler bana ve çözemedikleri için de 40 gün o araba bende kaldı ve tekrar da işte arabamızı getirdi, ihtiyacımız vardı demediler. Ben kendi arabammış gibi ikame aracı aynı şekilde kullanmaya devam ettim.
Ne kadar yol yaptın abi ikame araçla? Sen çok yol yapıyorsun da.
40 gün içerisinde bir 13-14 bin kilometre bir maceramız oldu.
Ve hiçbir sıkıntı olmadı.
Hayır hayır, hiçbir sıkıntı olmadı.
Tamam peki.
İşte bizim SOS panelinde ona geleyim. SOS panelini değiştirdikten sonra çözüm bulamadılar. Yani araç yine SOS arızası vermiş. Yine çalışmamış, problem olmuş. İstanbul'dan yazılım ekibi geldi benim aracım için özel. Bu sefer aracı işte inceliyorlar, diğer arabalardan söktükleri parçaları takıyorlar falan. En son Getfel'in arıza olduğunu kanaat getirdiler. Getfel parçasını değiştirdikten sonra düzene bindi. Bunlar da aynı zamanda emniyet kemerlerinde de kronik bir problem var. Emniyet kemeri de değişti bu süre zarfı içerisinde. Yani SOS paneli, Getfel ve emniyet kemeri değişiminde takribi 25-30 bin lira Aralık veya Ocak ayında bir fatura çıkarmışlardı. Tabii bu garantiden karşılandı. O sırada da bizi mağdur etmedi sağ olsun Eskişehir bayi. Aynı şekilde bize aracımızı verdi.
1500 dolar civarında yani o zamanın dolar kuruyla aşağı yukarı.
Tabii o dönemde işte 23'ten 22'den falan çarptığımızı varsayarsak o paralara geliyor. Akabinde de biz aracımızı kullanmaya devam ettik. İşte o gün bakımda 31 bin 32 bin bandındaydı. Ondan sonra da 15 bin kilometre civarında bindik. Hiçbir problem yaşamadık. Hatta önümüzdeki haftada bakıma girecek bu araba. Bakım günü de geldi çattı.
Ne aldın abi bakıma rakam, onu da öğrenelim.
Geçtiğimiz hafta aradığımda 7500 lira demişlerdi. Sadece periyodik bakım yağ filtre değişimi için. Ben o dönemde müsait olamadım, ayarlayamadım. Sonra ertesi hafta tekrar bakım için randevu aldığımda aynı işlem için 8000 liraya çektiler bu sefer fiyatı. Yani 500 liralık bir oynama oldu bir haftada.
Benim mesela Polo'yu soktuğumda da 5000 küsür liraydı bakımı. Aslında aynı motor, aynı yağ kullanıyorlar. Shell yağ kullanıyor yanlış hatırlamıyorsam Shell. BMW'de kullanıyor artık, Audi'de hepsi Shell yağ kullanıyor, Volkswagen'de. Aynı yağ, aynı filtreler, aynı motor ama bakım maliyeti tabii ki Audi olduğu için bu tarafta biraz daha farklı. Oradaki muamele de biraz farklı ama üstüne alınan rakam tabii ki Audi kullanıyorsan vereceksin yani, öyle de bir durum söz konusu.
Kesinlikle.
Bu sadece bu marka için geçerli değil, diğerlerinin hepsi için geçerli. Aynı motorlu bir Alfa Romeo'yu bakıma soksan, bir de aynı motorlu Egea'yı bakıma soksan arada dağlar kadar fark oluyor abi, böyle bir durum söz konusu.
Ya burada sözünü kesmeyeyim, devam edeyim. Eskişehir'de farklı bir kapıdan giriyorsun Audi için. Arabanı önce ön taraftaki bir park yerine park ediyorsun. Oradaki arkadaşlar yine servis alanına çekiyorlar senin arabanı. Sanırım farklı kapıdan girmenin cezasını para olarak ödüyor.
Bu şekilde ödüyorsun.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Peki bu arabadaki uzun süreli yakıt tüketimin?
Ben aldığım ilk gün sıfırlamıştım yakıt tüketimini ve 2-3 aşağı gelirsen 16.600 kilometrenin genel ortalaması orada görünüyor.
6.3 litre diyor. 316 saat 4 dakika kullanmışsın. Ortalama hızında 53 kilometre saatmiş abi. 6.3 litrelik bir yakıt tüketimin olmuş.
Evet.
Sen çok yol yaptığın için senin için yakıt önemli.
Kesinlikle.
Peki sana şunu da sorayım. 1.5 Turbo FSI'yi de kullandın sen. Bayağı da uzun kullanmışsın.
Evet.
Şimdi o arabayla bu 30 Turbo FSI'nin yakıt tüketim ve performans farkını soracak olsam ne anlatırsın bize?
Ya şöyle, yakıt tüketimi arasında yani 120 sabit veya 110 sabit gittiğinizde aslında çok bir fark yok. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla en fazla yarım litrelik bir fark oluyor ikisinin arasında tüketim bazında. Çünkü ben bu motoru yani 1.5 aynı zamanda Tiguan'da da kullandığım bir süre. Tiguan tabii Tiguan zaten ağırlığından ve yüksekliğinden dolayı yakıt tüketimi bunlara göre yani iki tık daha fazla.
Tiguan da yakıyor ama. Evet.
Ama aynı Audi aynı şart altında kullanımda baktığımızda yani yaklaşık yarım litre falan oynuyor. Ama performans konusuna geldiğimizde işte orada çok ciddi bir makas açılıyor. Çünkü bu artık hem ara hızlanmalar konusunda veya 140'lı 150'li süratlerden sonra bu küçük olduğunu hissettiriyor.
Hı hı.
Ama 35 TFSI'leri kesinlikle çok daha nefesli bir motor.
Tabii canım 2.2, 2.3 rahat gidiyorsun onlarda. Bir geçen benim Leon'la işte gidiyoruz otobanda 2.3 ile gidiyorum abi tam. 4 kişiyiz arabada. 2.3 ile gidiyoruz. Bir tane Civic FD6. Abi şöyle yaslanmış buraya. Telefonda konuşuyor. Geldi geçti benim. Ben 2.3 ile gidiyorum. Adam beni delireceğim ya.
Nasıl
Şöyle telefonla şöyle oturmuş, elinde şöyle tutmuş böyle gidiyor araba. Şeye geldik, bir yokuşa geldik. Uzun soluklu bir yokuşa geldik. Yokuşta aldım. Ondan sonra da gazdan ayağımı hiç çekmedim. Yetişemesin. Deli etti beni adam. Abi geliyor geliyor geçiyor böyle. Böyle bir şey yok yani. Bizim arabada gidiyor tamam ama Japon'un abi işte nefesliliği de orada yani.
nefesini orada çıkıyor.
<laughs> Onun muhtemelen araba içeride bas bas bağırıyordur. Biz rahat gidiyoruz.
Fırtına kopuyordur orada.
Fırtına kopuyordur ama gidiyor yani araba.
<laughs>
Öyle de bir durum var. Ondan sonra dedim FD6 alacağım. <laughs>
Ya FD6'yı ben onu da tecrübemde bulundu. Yine aynı tempoda kullanıyorum ben. Yani aldığım bütün araçlar sonuçta aynı yere gidip geliyor. FD6'daki en büyük problem şey atmosferik olduğu için rampaya vurduğu anda en az 2 vites düşürüyor ve artık içeride motor sesi olsun, yol sesi olsun böyle ekstra muazzam sesler falan çıkıyor.
Tabii.
O yüzden insan bir süre sonra yolda bu sessizliği arıyor. Hep pek bunda bulduğumuz <laughs> söylenemez de.
Tabii şimdi onlardan bahsedeceğiz. Ben sazı elime alayım abi, bunu anlatayım.
Tabii ki.
Şimdi bu otomobilin süspansiyonlarından başlayalım. Tabii 18 inç jantlar var. Görünüş güzel, renk güzel, her şey on numara. Donanım da iyi. Ama altyapıda şöyle bir şey var. MQB'li bir araba. Önler MacPherson geliyor, arkalar torsiyon çubuğuyla geliyor. A3'lerin eskisinde de mesela makyajlı 1.5'lerde falan bağımsız geliyordu. 1.6 dizellerinde, 1 litrelerinde torsiyon geliyordu. İkisi de kullanılabiliyor bunda. Bu otomobilde torsiyon çubuğu var. Eksisi yürür tarafında bu. Bunu konforda nasıl hissediyorsun? Mesela bir Kore otomobili veya bir Japon otomobili gibi hissetmiyorsun. Aslında Japonlarda çok torsiyon yok zaten küçük arabalar dışında. Bunu bir Alman otomobili gibi hissediyorsun. Torsiyon ama konforlu bir torsiyon. Hani seni çok rahatsız etmiyor. Hatta bunu böyle kullan, arkası torsiyon mu bunun ya falan demezsin yani. Kaç kişi bu yorumu yapar bilmiyorum ama demezsin yani. O anlamda arka tarafı konforlu. Bunun dezavantajı nerede? Bunun dezavantajı virajlı yollarda kullandığın zaman arka tarafta biraz sürüklenme hissedebiliyorsun. Yani işte toplu bir sana karşı kayma. Bu biraz yanlış bir tabir oldu. <laughs> <laughs> Toplu bir sağa karşı veya sola karşı kayma olabiliyor. Ama tabii bu çok ciddi bir şey değil. Seviyede değil. Onun dışında süspansiyonları sert bu arabanın. Yani bozuk yola girdiğin zaman her şeyi hissediyorsun. Ama otoyol kullanımlarında güzel. Otoyol kullanımında biraz salınımı da var. Bu aslında şey gibi. C segmenti standart otomobillerde kullanılan süspansiyonla aynı süspansiyon yapısı var. Onun gibi de hissettiriyor. Açıkça şunu söyleyeyim. Golf 8'de ben daha konforlu hissettim bu arabaya göre. Bunda biraz daha muhtemelen yaylar da farklı. S-Line değil bu araba ama daha gergin geldi bana bu araba. Sedan olmasıyla da alakalı olabilir bu durum. Çünkü bunların da mesela eski neslinde, bu nesilde kullanmadım. Eski neslinde hatchback'leri daha konforluydu abi sedanlarına göre bu otomobil. Çünkü bu da hatchback üzerinden türetilen bir sedan modeli. Yalıtıma gelecek olursak yol sesi yaklaşık 70'lerden sonra gelmeye başlıyor. Standart bir C segmenti otomobilde neyse bu otomobilde de yol sesi bu seviyede. Hatta şunu söyleyeyim, yine Golf 8'e göre bir tık daha fazla yol sesi var bu arabanın. Onu da alıyorsun içerisinde. Rüzgar sesi yaklaşık 110'lardan sonra geliyor ama 160'ta giderken de rahatsız edecek bir seviyede olmuyor. Rüzgar sesi anlamında gayet kabul edilebilir ve iyi. Orada uzun yola çıktığın zaman seni rahatsız eden tek şey lastik sesi oluyor.
Lastik sesi.
Motor 3 silindirli bir motor. Yani böyle işte gazlayayım yapıştırayım dediğin zaman 5000'lerden sonra altlarda da gelmiyor. Yani 5000'lerden sonra geliyor 3 silindirli sesi. O da hoşuna gidiyor ama 120-130 sonrasında şey gibi geliyor. Hani atmosferik gibi geliyor. Ondan sonra da gidiyor. Mesela bir atmosferik yana koysan özellikle yokuşta bu gider. Çünkü 200 Nm torku var ama hissiyat olarak arabada ağır olunca, çok hafif olmayınca diyeyim daha doğrusu, hissiyat olarak zayıflıyorsun. Hani şey vardır ya, otoyolda gidersin 160-160 sonra 120'ye düşersin, çok yavaş gidiyormuş gibi gelir sana. İşte bu da öyle bir algı. İlk başlarda çekişi gayet güzel. Sen ona bir alışıyorsun. Sonraki algıda daha zayıf geliyor. Orada bir geçiş oluyor. Öyle bir durum var. Ama şu var abi, mesela ben 1 litre turbo motorları seviyorum. Çünkü vergisi düşük, yakıtı makul bu arabaların. Bu arabanın bu motorunda az yakmak istersen bunu kesinlikle başarabilirsin. Yani buna yönelik kullanırsan yaparsın. Mesela bu 1 litre turbo motor şu ağır arabada bile şehir içinde veya şehir dışında salınımlı kullan. 5.5'lara, 5.3'lere falan çekebilirsin bu arabanın yakıt tüketimini ama özel ilgilenmen lazım.
Yüzün altına bir kere düşmen lazım yer yer.
Tabii yani özel ilgilenmen lazım. Yolun kıvrımlarına göre kullanman lazım. Ben buna şey diyorum, az yakan bir motor değil ama az yakma potansiyeli olan bir motor. Sen istersen az yaktırabiliyorsun. Mesela bazı motorlar var, sen kendini paralasan da belli bir şeyin <laughs> altında yakmıyor yani <laughs> araba. Ama bu öyle değil. Zaten Volkswagen'in TSI'ları böyleydi. Hep böyleydi. 1.4'ü de böyleydi. 1.5'i de böyle. Bu da böyle. Bunun 1.5'le yakıtı yakın. Performans farkı var ama fiyat farkı da var arada. Peki abi bu arabanın en sevdiğin ve sevmediğin yanı?
Ya şöyle, sevmediğim yanı kesinlikle ses yalıtımı. Yani ben de yol sesi yalıtımı, rüzgar ve motor sesinde hiçbir problem yok.
Yol sesi yalıtımı.
Ben de aynı zamanda bir Clio var. Yani Clio'nun yol sesi bundan daha iyi diyebilirim. O seviye kesinlikle Clio'nun yol ya ekstra yalıtım yapılmış arabaya fabrika tarafından ama işte ne kadar olduğu tartışılır.
Clio 5.
Ama ondaki böyle yol sesi bundan daha iyi geliyor bana. Tabii arkadaşlar farklı düşünen de olabilir. Sen de farklı düşünebilirsin. Birazdan tecrübe ederiz onu da.
Yo, bunda yol sesi var ya.
Ya bu beni çok ciddi anlamda rahatsız ediyor. Ben bunu alacağım dönemlerde işte BMW 2'lere baktım. Yine aynı şekilde Mercedes A serisine baktım. Veya bunun bir eski kasasının 1.5'ine baktım. Yani 3'e 4'ü arasında gidip geliyordum. Yani fiyat olarak şu anda diğerlerinden çok daha avantajlı. Ve diğerlerinin verebileceğinin yer yer daha fazlasını verebiliyor bana. Motoru küçük de olsa zaten bir yerden sonra gidemiyorsunuz artık Türkiye şartlarında. Yani 120-130 kilometrelerden sonra artık problem yaşıyoruz. İster istemez aldığımız yakıtı da artık 35 ile 40'larla çarpmaya başladığımızda o da rahatsız ediyor. O yüzden benim için genel perspektifinde bu çizgide veya bu segmentte benim alabileceğim en güzel araba olduğunu düşünüyorum. Hem genel görüntü olarak hem de kullanım konforu olarak. Ya benim açıkçası en büyük beğendiğim olay o.
Şimdi A3'ün bir performansına bakalım. Bakalım bu 1 litre turbo motorla nasıl gidiyor. Bu arada işte şu yelken modu var mesela. Bu mild hibrit olduğu için kapatıyor içten yanmalı motoru. Bu şekilde devirsiz, motorsuz, sessiz gidebiliyorsun. Bu da uzun yolda özellikle böyle sakin kullanırsan, gaza hafif basarsan bu sürekli devreye giriyor. Biraz sert basarsan daha az devreye giriyor. O sana göre biraz ayarlıyor kendisini, tam yapamasa da. Şu özellik güzel abi. Ben de mesela Polo'da da şey var, direkt yelken var, böyle kapatmıyor motoru ama akıyorsun geliyorsun. Ben Ankara'dan buraya 4.1 ile geldim mesela. Bu 1 litre gerçekten tutumlu. Bizim araba hafif tabii, onunla alakası var onun ama gerçekten tutumlu bir motor. Şu teknolojilerde işe yarıyor. Bu bir tek Ibiza'da yaramıyordu. Daha hafif, daha güçlü, daha çok yakıyordu. Yani o da <laughs> onu şey diyor, Ayşe bana soruyordu. Baktım ben diyor, bu daha hafif diyor, <laughs> daha güçlü, daha az yakması gerekmiyor mu?
Demek ki motor gücünden dolayı yakıtı arttırıyor.
Gaz tepkisinden dolayı ya.
Evet.
Gazlıyorsun, yürüyor araba. O ara zaten yakıtı alıyor götürüyor. Şimdi abi burayı iyi, uzun soluklu bir yokuşmuş. Biz şurada 3 kişiyiz bu arada arkadaşlar. Şurada bir gazlayalım. Şuradan sportu alalım şanzımanımızı. Durdum ve 3 kişi dip gaz yaptım. 1 litrede DSG'nin ayarı 1.5'e göre farklı. Bunda daha direkt kalkıyor. 1.5 biraz daha yavaş kalkıyor. Tolere etsin diye muhtemelen. Yokuş çıkıyoruz. 100, 120, 3 kişiyle. Ya 1 litre bak mesela buralardan sonra biraz kesilecek ama yani atmosferiklerden falan eski yine daha iyi. Evet, 160 kilometre hıza geldik. 165 ve 170 kilometre hızı gördük. Böyle kullanırsan yakıyor. Bunda mesela uzun yola çık. Evet, 130'dan çıktıktan sonra o ivmenin düştüğünü hissediyorsun. Ama 180 ile 170 ile çok rahat uzun yolu tamamlayabiliyorsun. Böyle de bir durum var. Tork var. O hıza çıkma süren uzuyor ama o hıza çıktığın zaman torktan dolayı düşmüyorsun. Böyle bir durum söz konusu.
En fazla vites düşüyorsun.
On zaten çok da hissetmiyorsun bir şey. Şimdi mesela biz bu arabada 7. vitesteyiz. 110 km hızla 2100 devirde gidiyor. Motor sesi olmadan bak mesela 3 kişiyle şu an hafif gaza basıyorum abi. Vites değiştirmeden 7. viteste 116 oldu. 7. viteste burayı çıkıyoruz yine. 120 oldu.
124 hala 7. vitesteyim. Vitesi de düşürmeden. 130. 1 litre turbo motora göre çok iyi. 1.5'e göre tabii ki o kadar iyi değil. Yani arada böyle bir fark var. Bu 1 litrenin uzun yoldaki tepkileri ve performansı bana göre Türkiye genelindeki otomobil kullanıcılarının %70'ine fazlasıyla yeter. 1.6 dizel neyse bu motordan aldığınız tepki ve performans aslında bu arkadaşlar. Bir de bu arabanın freninden bahsedeyim ben. GoPro 11 yine ısındı. Neyse soğuttuktan sonra devam edelim. Şimdi fren diyordum. Ya frenleri güzel. Araba duruyor ama fren pedalı böyle ayağının altında biraz kayıyor gibi. Yani sana karşı bir şey, ciddi bir mukavemet uyguluyor. Duruyor araba, bir sıkıntı yok ama hissiyatını açıkçası çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bu grubun fren hissiyatı en iyi olan otomobil, yani en rahat, konforlu olan otomobil Volkswagen'ler. En direkt olansa Seat tarafı abi. Bunlar da yani bu fren güzel duruyor, bir sıkıntı yok ama dediğim gibi bana biraz fazla güç uyguluyor. Yani böyle ayağımı üstünde gezdiriyorum yani artık hani. Ama duruyor araba. Durmayacak zannediyorum ama duruyor, böyle bir durum var. Freni öyle yani fren konusunda biraz daha iyi olabilir de diyebilirim ama fren konforu güzel. Yani ne kadar basarsam o kadar tutuyor. Zıp zıp zıplatmıyor seni. Bunu da beğendim. Böyle bir durumda söz konusu. 1 litre turbo böyle bir otomobildi. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Güzel, beğendiğim bir araba. Bu arada fiyatını sorayım abi.
Yani artık fiyatı çok takip etmemekle beraber.
Evet.
Çünkü satma niyetimiz yok veya kısa sürede alma niyetimiz yok. Yani sanırım 1.5, 1.6.
Ne zaman aldım demiştin?
Ben Aralık ayında, Aralık'ın 20'si bandında aldım.
Aralığında 1 milyon civarına mı aldın?
Bir tam 1 milyon aldım.
Tam 1 milyon aldın. Şu an 1,5 milyon. Yani 7 aylık enflasyonumuz gördüğünüz gibi %50 civarında arkadaşlar artmış durumda.
Maalesef.
Bunu da hesapladıktan sonra hiçbir işimize yaramayan ve karşılığında hiçbir şey yapamadığımız bu hesabı da yaptıktan sonra artık devam edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize.